Benim kahraman babam.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılımıyla 11 Temmuz 2021 tarihinde açılan ve Eylül 2021'de eğitim ve öğretim hayatına başlayan Edirne Belediyesi Seyfettin Selim Kreş ve Gündüz Bakımevi ilk yılını tamamladı.
Hazır mıyız? Evet. Sayıyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Kepler alınıyor. Tebrikler çocuklarım.
Edirne Belediyesi Seyfettin Selim Kreş ve Gündüz Bakımevi'nin yıl sonu şenliği ise Kent Ormanı'nda gerçekleştirildi. Yıl sonu şenliğine Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, eşi Esra Gürkan'la birlikte katıldı. Çocuklar, öğretmenleri ve aileleriyle birlikte kahvaltı eden Başkan Gürkan, daha sonra çocukların yıl sonu sergisini gezdi. Başkan Recep Gürkan, Esra Gürkan'la birlikte Edirne Belediyesi Seyfettin Selim Kreş ve Gündüz Bakım Evi'nden mezun olan öğrencilere diplomalarını takdim etti.
Diğer meslekler alınmasınlar, kıskanmasınlar da. Her meslekte bir tırnak içinde söylüyorum, bir malzeme vardır. Kimisinde metal, kimisinde farklı şeyler. Malzemesi insan olan tek meslek öğretmenliktir. Ve ayrıldığı çocuklarına, büyüttüğü, mezun olduğu çocuklarına, yani malzemesini ağlayan tek meslek grubu da öğretmenliktir.
Sanat atölyesi, doğa atölyesi, fen atölyesi, masal atölyesi ve müzik atölyesinde keyifli anlar yaşayan çocuklar daha sonra kendi elleriyle hazırladıkları hediyeleri Babalar Günü nedeniyle babalarına hediye etti.